Günaydın. Hadi bugün zen kartlarımızdan kendimiz için, kendimizi ilerletmek, geliştirmek için ne yapmalıymışız? Onu öğrenelim. Tüm yaratılıştaki varlıklarla ahenk ve uyum yakalamak, ahlaklı olmak için çalışmak ve dünyadaki yanılsamaların ötesini görerek hareket etmeye ihtiyacımız varmış. Özünüze, içinize, kendinize dönün ve dengeye gelin. Aslında yaratılıştan beri içinizde var olana ulaşın. Dünyanın sizde yarattığı yanılsamaların ötesindeki size merhaba deyin. Gününüz güzel olsun.